Aslan oğlum benim.
Artık kollarındasın. Oo, artık benimlesin ya. Ne bu haliniz?
Ne varmış halimizde kızım?
Hadi onları anlıyorum. Suna iki gündür dışarıda diye böyleler de. Sana ne oluyor Can? Yoksa Suna'ya mı üzülüyorsun?
Harbiden ha. Yani anladık çok iyi niyetlisin de derdin ne senin?
Sadece henüz içim daha tam rahat değil. Bu kadar.
Keşke suçlamayı geri çekmeseydik. Niye bana engel oldunuz baba ya? Şuna bak. Bir de utanmadan kapımıza kadar dayanıyor. Bu ne cesaret ya?
Ananın halini görmüyor musun kızım? Bir de karakollardan mı uğraşacaktık?
Duyana ne diyeceğim ben bu fason? Bu utançla nasıl yaşayacağım bilmiyorum ki.
Peki ya benim çektiklerim anne? He? O şimdi böyle elini kolunu sallayarak dışarıda gezecek mi? O niye mutlu olsun?
Ya evden kovuldu. Hakkında kamu davası açıldı. Yetmez mi Banu?
Adalet bu mu Can? He? Söylesene bana. O benim bebeğimi canımı çalacak. Sonra da gelip kapımıza dayanacak öyle mi? Ben de buna göz yumacağım.
Hiçbir şey.
Pes etti demek ki. Yoksa var ya kimseye bakmadan çıkacaktım onun saçını başını yolacaktım, gebertecektim ya. Bir de o sevgilisi olan aşağılık da kaçtı zaten.
Alo.
Yalan mı baba?
Herhalde bir tanıdıklarının arabasıyla gittiler. Ben arkalarından gittim ama yetişemedim.
Bir elime geçirsem o pisliği.
Hepimiz ifade verdik. Polis her yerde onları arıyor. Mutlaka yakalayacaklar ve polisten önce de bize hesap verecekler.
Ya manyak mısın sen be?
Kapatma. Allah aşkına kapatma.
Ya defol git kızım. Bana bak babama dua et tamam mı? Yoksa ben sana yapacağımı biliyordum.
Banu beni dinlemek zorundasın. Kardeşinim ben senin. Bana inanmak zorundasın.
Ya defol git. Senin gibi kardeş olmaz olsun be. Çık git evimizden. Çık git. Defol.
Banu! Dur. Volkan da gelsin. O da duysun söyleyeceklerimi.
Volkan gitti. Artık yok.
Niye geldin ha? Canına mı susadın? Niye geldin?
Dinlemeyin şunu. Hala bizi kandırmaya çalışıyor. Gönder gitsin baba.
Yürü git. Elinden bir kaza çıkacak şimdi.
Git Suna. Bak olmuyor görüyorsun. Zorlama.
Ya Levent bana ilaç veriyormuş diyorum. Bir süredir veriyormuş. Adını bilmiyorum ama çok güçlü bir şey. Ben sonra onu yakaladım. Sonra...
Ya bırak Allah aşkına, ilaç veriyormuş. Kimi yiyorsun kızım sen? Bizim neler çektiğimizi biliyor musun sen?
Bakın ben fark etmeden ilaç vermiş. Bir süredir veriyormuş diyorum. Yoksa ben öz yeğenimi kaçırmayı nasıl düşünebilirim?
Suna'yı da Emre'yi de kurtarabilirdim. Ama yapmadım. Yapamadım.
Ya hala salak yerine koyuyor bize.
Can, Can sen bana inanırsın. Beni bir dinlesen, bir anlatabilsem her şeyi.
Uzak dur bizden, tamam mı? Yoksa parçalarım seni. Uzak dur. Git buradan.
Banu canım.
Ee, yeter be. Yürü git. Yürü.
Baba bildiğin gibi değil mi o? Suna! Suna! Suna!
Ya baba ne diye soktun şunu eve? Ne diye şuraya yatırdın ya?
Sana yeter dedim. Ayılsın defolup gider.
Tamam, olmazsa ben arabayla bırakırım bir yerlere belki. Hastaneye falan.
Ne diyorsun sen ya?
Burada kalması daha mı iyi?
Gidecek ama birinin yardımıyla değil.
Gebersin inşallah.
Açlıktan bitap düştü herhalde.
Anne, istersen al bir de bağrına bas. Ha? Ne dersin? Yazıklar olsun be.
Ananla doğru konuş.
Ya görmüyor musun baba ne yaptığını?
Daha fazla rezil olmayalım diye uğraşıyorum burada. Kendine gelsin gidecek dedim Banu. Sen de otur. Tepemi tasını attırma.
Ben yapmadım.
Sen yaptın. Sen çaldın oğlumu, sen çaldın.
Ben yapmadım! İlaç, ilaç, ilaç verdi bana. Levent ilaç verdi.
Anma o deyyusun ismini bu evde.
Ne olur bir kere olsun inanın bana. Bana güvenin, ben doğruyu söylüyorum.
Sana güvenmek mi? Sen hepimize ihanet ettin be. Dünyadaki en aşağılık insan bile senin şu yaptığını yapmaz. Tamam. Madem kızınızın kalmasını istiyorsunuz, ben torununuzu da alır giderim o zaman.
Tamam bırak. Yürü. Çık git evimden yürü.
Baba, baba yapma, ne olur atma beni.
Çık git sen hadi. Çık git evden.
Kazım hayır.
Yürü yürü.
Kazım.
Baba, baba, Kazım.
Çık.
Baba yalvarırım. Yalvarırım atma beni. Anne! Kazım! Baba yalvarırım, kurban olayım ya.
Yürü.
Baba ne olur yapma. Kazım! Baba yapma. Baba ne olur.
Açın. Ne olur açın kapıyı. Yalvarırım açın. Bırakmayın beni ne olur. Allah aşkına açın. Anne!
Tamam Banu tamam. Bağırır bağırır gider artık.
Ya gebertirim ben bunu ya. Vallahi gebertirim.
Otur kızım otur. Yokmuş gibi davranacaksın. Görmezden geleceksin. Çekip gidecek elbet. Çocuğun da huzuru bozuldu. Yeter bunca sıkıntı yahu.
Ya şaka gibi baba. Baksana neler yapıyor. Yok bir de ilaç içmişmiş. Bizi saf salak zannediyor.
Ya belki şimdi pek sırası değil ama. Banu biz de yavaş yavaş şu nikah işlerini halletsek aslında.
Senin derdin bu mu ya? Evlenmek mi?
Ne alakası var? Bir an önce düzenimizi kurmamız lazım yani. Emre için.
Çok iyi düşündün. Hemen halledin oğlum.
Kazım amca.
Bana bak. Karışma sen artık bu senin işin değil, tamam mı? Banu.
Tamam canım olur.
Cuma. Cuma gün diyelim mi?
Tamam diyelim.
Ya erken değil mi? Man düşünün biraz. Bak Emre bir gün orada bir gün burada. Banu.
Sen karışma. Emre için en doğrusu bu.
O zaman ben bir an önce işlemlere başlayayım.
Tamam. Hadi geçireyim ben seni.
Kızım baba.
Hadi oğlum, hayırlısı şimdiyeymiş.
Oğlum.
Banu.
Tamam sen de başlama Can. Sustum işte. Bana bak. Şunu acıyıp sakın konuşayım deme yoksa seninle de bozuşuruz.
Tamam. Ben işlemleri halledeyim, sana haber veririm. Oldu mu?
Yaptığımız her şey boşa yakalandı gerizekalılar.
Yavaş ol, sus. Bütün apartman bizi duysun mu istiyorsun?
Yok bu böyle olmaz. Bizim başka bir şey düşünmemiz lazım.
Tamam yeter. Elimizden geleni yaptık. Bebek bulundu artık. Başka bir şey yapmayacağız.
Nasıl başka bir şey yapmayacağız ya?
Denedik olmadı işte. Artık bu konu hakkında konuşmayacağız. Bundan sonra ne sen beni tanıyorsun ne de ben seni.
O iş o kadar kolay değil Zerrin Hanım. Daha yeni başlıyoruz.
Banu.
Melih, yapma lütfen.
Ne yapayım Banu? Elimde değil. Senin başka biriyle evlenmeni ben nasıl kabullenebilirim? Ben sana dokunmadan, seni görmeden, seni öpmeden yaşayabilir miyim sanıyorsun?
Mecbursun. Bin defa konuştuk bunları ya.
Hayır değilim Banu. İstersen yeni bir hayata başlayabiliriz. Sen, ben ve Emre üçümüz. Her şeyi geride bırakıp gidebiliriz buralardan.
Boşuna. Ayrıca benim sana karşı hislerim eskisi gibi değil. Can'a güveniyorum, onun sevgisine inanıyorum. Ben onu seviyorum.
Bırak Allah aşkına ya. Sen bu sözleri var ya ancak kendini kandırırsın.
Hayır, yalan söylemiyorum Melih. Doğruyu söylüyorum. Seni kandırmak için söylemiyorum bunları.
Evleneceksin yani öyle mi?
Eğer Emre kaçırılmasaydı çoktan evlenmiştim ben.
Hata yapıyorsun Banu. Eninde sonunda anlayacaksın hata yaptığını. Ben sana nasıl aşıksam sen de bana öyle aşıksın.
Değilim.
Hem de deli gibi. Ama aramızdaki tek fark senin şu lanet olası inadın.
Melih.
İyice doyur karnını hadi.
Anne, sen bana inanıyorsun değil mi?
Banu!
Anne bir de yemek mi verdin şuna? İnanmıyorum sana gerçekten.
Ayılınca ben...
Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsunuz gene?
Ah be Sabiha ah.
Tehlike devam ediyor. Suna bir konuşursa ikimiz de yanarız.
İyi de Suna'nın konuşacak hali yok. Hem konuşsa bile kim inanır ki ona?
Ya inanırlarsa? Bak o zaman Banu'nun ailesi Can'la evlenmesine izin vermez. Bu da senin işine gelmez diye düşünüyorum. Ayrıca böyle bir şey olursa Can hayatta beni affetmez. Ben oğlum olmadan yaşayamam. Anlıyor musun? Yaşayamam. En mantıklısı ikimizin de bu işi unutması. Haklısınız.
Affedersiniz, ben artık ne dediğimi bilmiyorum. Melih'in bana dönmesini o kadar çok istiyorum ki.
Dönebilir. Zamanla unutacaktır. Banu Can'la evlendikten sonra onun da sığınacak bir limana ihtiyacı olacak. O zaman sen yanında olacaksın. Zaman her şeyin ilacıdır.
Allah'ım böyle acı olmaz.
Gözünü seveyim Şükran Hanım, ocağına düştüm. Suna perişan bayıldı kaldı. Ne olur iki lokma bir şey hazırla da getir yesin.
Dünürüm. Kız vereydin ya sen de iki lokma.
Veremedim. Banu'yla Kazım yakaladı.
Of. Kapının önündeydi değil mi?
Öyle.
İstersen yeni bir hayata başlayabiliriz. Sen, ben ve Emre üçümüz. Her şeyi geride bırakıp gidebiliriz buralardan.
Nerede benim oğlum? Ha? Nerede torunum?
Ne torunu baba ya?
Oğlum ne demek ne torunu? Sen Emre'yi ben getiririm demedin mi bana?
Getiremedim işte baba, gelme üstüme. Zaten bir sürü olay oldu, her şey karıştı.
Of oğlum gene ne oldu?
Suna geldi. Evin önünde öylece duruyor. Ortalık karıştı tabii. Kovuyorlar, gitmiyor. Sonra bayıldı. Öyle işte.
Beter olsun.
Ha bu arada Banu da cuma günü evleniyor. Torununu görmek için Can'dan izin alırsın.
Sen de hiçbir şey yapmadın öyle mi?
Ya ne yapayım baba? Aynı şeyi söyleyip durma. Ne yapayım? Evleneceğim diyor.
Oğlum biz bunu defalarca seninle konuşmadık mı? He? Git Banu'yu hediyelere boğ. Bir şeyler yap. E ne yapacağını sen daha iyi bilirsin. Banu'nun yeri senin yanındır. Canın değil. Siz birbirinizi seviyorsunuz oğlum. Çocuğunuza karşı bir sorumluluğunuz var. Can da kim oluyormuş ya?
Baba, elli kere konuştuk bunları. Olmuyor işte.
Ne demek olmuyor? Olmuyorsa olduracaksın. Banu'nun gönlü sende. Git ikna et kızı. Bana bak. Üvey baba eline mi bırakacaksın çocuğu ha? Ben seni böyle mi yetiştirdim oğlum? E ne duruyorsun o zaman? Hadi gitsene oğlum.
Gizem?
Merhaba.
Merhaba.
Emre bulunmuş, çok sevindim.
Sağ ol.
Girebilir miyim?
Hayır kızım. Giremezsin. Senin bu evde yerin yok artık.
Tarık amca bakın ben gerçekten iyi niyetle
Senin iyi niyetine ihtiyacımız yok kızım. Hadi kızım. Hadi. Evli evine, köylü köyüne.
rahatsız ettim galiba. Kusura bakmayın.
Sen bununla hala görüşüyor musun?
Hmm, sabah akşam. Baba ne görüşeceğim ya? Kendi kendine geliyor işte, görmüyor musun?
Sakın yüz verme. Senin daha önemli işlerin var değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Oğlum, ne yaptınız? İyi misin?
Merak etme. Her şey yolunda anne.
Çok sevindim.
Daha sana güzel bir haberim var. Nikah dairesinden geliyoruz. Oğlun cuma günü evleniyor. Bak.
Çok sevindim çocuğum. Hayırlı olsun.
Gördün mü? Yaptığın onca plana rağmen, Emre bulunmasına rağmen Banu benimle evleniyor. O kadar mahcubum ki ona karşı.
Sen de beni anla çocuğum. Ben ne yaptıysam senin için yaptım. <laughs> Yoksa yapar mıydım bunları?
Suna kapının önünde öylece duruyordu. Çok korktum bir şeyler söyleyecek diye.
Konuşmadı değil mi? Kimse bizi bilmiyor.
Konuşmadı. Umarım konuşmazdı.
Allah senden razı olsun Şükran Hanım.
Sabiha, o kız doğruyu söylüyor olabilir mi? İlaç milaç dedi ya.
Ben de işte onu diyorum. Yani Suna aklı başındayken yapmaz ki böyle şeyler.
Tamam tamam sus. Sormadım farz et.
Can'la konuştum şimdi. Nikah tarihimiz cuma gününe almış. Sonunda evleniyorum.
Ne işin var kızım senin burada hala?
Ya niye bana inanmıyorsunuz?
Senin neyine inanacağız be? Yeğenini alıp elin psikopatıyla kaçmadın mı sen?
Ya sadece Levent yapmadı ki.
Bak Allah aşkına.
Gizem de oradaydı.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Evet Gizem. Gizem de Levent'le kaçmamıza yardım etti.
Ya bir de Emre'yi içeride bıraktık. Melih, şaşırdın mı sen? Onu ev alalım diye tuzak kurmuş işte.
Vallahi bana hiç öyle gelmiyor Banu.
Ne zaman ikna etti seni ha?
İlaç olayına hala ikna olduğumu söyleyemem ama biraz önce anlattıkları...
Ne söyledi sana Melih?
Gizem.
Gizem mi?
Ne diyeceksen de Melih. Şu halimize bak. Yine sokaklara düştük.
Kazım amca dinleyin. Anlat.
Biz saklanıyorduk. Gizem buldu bizi. Kaçmamıza yardım ettiler.
Ya ne saçmalıyorsun sen be? Gizem'in kuş kadar beyni var. Bunları mı yapacak?
Yalnız değilmiş Banu. Sponsoru varmış. Senden daha zeki ve zengin biri.
Kim?
Zerrin Hanım.
Uzaklara gitmemizi istediler. Bizim yani Levent'in planı zaten buydu. Sıkışmıştık. Ben ben kendimde değildim. Bize para verdiler. Emre'yi de alıp yurt dışına götürün dediler.
Görüyorsunuz değil mi? Hep yakaladık diyorduk. Son anda kaçıyorlardı ya. İşte sebebi ortaya çıkmış oldu. Gör işte Banu. Evleneceğin adamı ve annesini gör. Çocuğumuzu kaçıranlardan bile daha kötülermiş.